Evet, merhabalar herkese. Inner Peace Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün yalnız olanlar için bir açılım yapacağız. İki deste yapacağım. En çok odaklandığınız, en çok uyumlandığınız desteği seçin. Aklınızda biri varsa da hani bunun için de dinlemek isteyenler olabilir. Ama genel olarak açılım yalnız olanlar için olacak. Hayatınıza yeni biri girecek mi diye. Şu an bir ayrılık aşamasındaysanız da mesela hayatınıza yeni biri girecek mi girmeyecek mi? Hani bunu da şey yapabiliriz. Buna da bakabiliriz. Şimdi kartlarımızı seçelim. Burayı ilerletebilirsiniz isterseniz. Şu birinci deste. Şunu alacağım. Şu da gelmek istedi. Bir kart kendini atıyorsa alırız. Şimdi hayatınıza yeni biri giriyor mu? Girecek olan enerji nasıl biri, kim? Buna bakacağız. Şimdi bu birinci deste. Bu da ikinci deste. Bakalım desteler. Şimdi birinci desteyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar istediğiniz, böyle çok umduğunuz, beklediğiniz şeyler var. Bu yeni bir başlangıç yapmakla ilgili. Hayatınızda artık böyle bir şeyler olsun istiyorsunuz. Yani uzun zamandır beklediğiniz şeyler gerçekleşmediyse artık bunlardan birazcık sıkılmışsınız. Bu aralar bir şeylere başlamakla alakalı, yani bir şeylere adım atıyorsunuz ama bu arada da evet şansınız bahtınız açık ama yeni bir şeyler de öğreneceksiniz. Burada birilerinin size olan hislerini öğrenecek olabilirsiniz. Etrafınızda yok bu kesinlikle olmaz dediğiniz birinden gelecek bir itiraf olabilir. Bu dönemde birazcık böyle kendi içinize kapandığınız, kendi iç dengenizi bulmaya çalıştığınız bir dönem olacak ama şansınız, bahtınız da çok açık. Yani dileklerinize çok dikkat edin. İstediğiniz şeylere çok dikkat edin. Beklediğiniz, istediğiniz bu başlangıçları gerçekleştirebilecek bir dönemdesiniz. Yani çekim yasasını çok ne denir ona? İşlediği bir dönemdesiniz. O yüzden ne istediğinize karar verin. Çünkü bu size gelecek gibi. Şimdi bazılarınız için burada gelecek olan kişi evli olabilir. Bazılarınız için evli olduğunuz kişiyle aranıza çıksa bu soğuk savaş bitecek olabilir. Ben şuraya bir şey daha almak istiyorum. Mesaj. Şimdi burada kolektif olduğu için yani ikiye ayrılıyor. Şimdi bazılarınız burada sana göre değil kartıyla beraber de aslında arada bitmemiş bir şey var. Ama bazılarınız artık bir şeylerin uygun olmadığını anlayıp buna bir son verme enerjisine girecek. Ama bazılarınız için de burada bu kavganın, yani tabiri caizse sidik yarışının bittiği bir dönem olacak. Şimdi kolektif bir açılım olduğu için her türlü şeyi değerlendirmek zorundayım. O yüzden kesin ve net bir şekilde bir şey söyleyemem. Çünkü hepinizin ilişki durumu ya da işte şu anda hayatında olan olmayan insanla durumları farklı. O yüzden ona göre bir yorum yapmam gerekiyor. Birazcık daha böyle kendi iç dengenizi bulmaya çalıştığınız bir dönem olabilir. Hayatınıza girecek olan insan, şu an tamamen yalnızsanız, hayatımda bir insan yok diyorsanız, sizi bu bütün karmaşadan çıkaracak bir insan geliyor. Çok geleneklerine, göreneklerine bağlı bir insan geliyor. Bazılarınızın arasında yaş, din, dil, ırk farkı olabilir. Bazen birazcık böyle geri kafalı bir insan olabilir. Kısıtlayıcı bir insan olabilir. Ama hani tam bir aile babası, yani tam bir aile annesi olabilecek bir kişi geliyor. Ama işte bazılarınız için burada aslında sorunlu bir şeye son verme enerjisi de var. Hani maalesef kolektif bir açılım olduğu için net bir şey söylemek mümkün değil. Şimdi bazılarınız da kesin ayrılacak mıyım gibi bir enerjiye girmesin. Bu enerjiyi de çekmesin. Şimdi kendi ilişki türünüze göre alın. Ya bu kamera niye bu kadar oynuyor? Pardon. Bu arada ben ışığı da açmamışım. Çok güzel. Bu şekilde bir enerji geliyor. Ama bir şeyler artık değişecek. Bir şeyler istediğiniz yöne doğru evrilecek. Çünkü şanslı olduğunuz bir dönemdesiniz. Umduğunuz şeylerin gerçekleştiği bir dönemdesiniz. Birazcık diyorsunuz ki ben artık kendi düşüncelerimi hayata geçireyim. İşte kendi istediğim gibi şey yapayım, hareket edeyim. Birazcık kendi özgürlüğüme şey vereyim. Öncelik vereyim. Ben enerji kartı çekecektim ama ilk önce ruh hayvanları destesinden çekmek istedim. Bakalım nasıl enerjiler bekliyor hayatınıza. Yani burada spesifik tek bir kişiden bahsetmedi.
Bakalım birinci desteği nasıl enerjiler bekliyor? Yalnız olanlar. Şimdi geçmişten ders alın diyor size. Sihir sizinle yaratılıyor ve derine dalma zamanı. Şimdi hep bir şeyler öğreneceğiniz bir zaman, birileri hakkında mesela aklınıza takılan şeyler varsa bunlarla alakalı bir şeyler öğreneceksiniz. Ve sihir sizinle yaratılıyor diyor. Şansınız, bahtınız açık, çekim yasasını çalıştırdığınız, güzelce kendinize çektiğiniz bir dönemdesiniz. Ama daha önceki hatalarınızdan ders almanız gerekiyor. Daha önceki yaptığınız yanlışlardan ders almanız gerekiyor. Kendinize kötü davrandığınız zamanlardan ders almanız gerekiyor. Kendi değerinizi bilmeniz gerekiyor. Bakın dönüşüm ne güzel şey. Artık kendinizi değiştirip dönüştürdüğünüz bir zamana giriyorsunuz. Hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Evet, kendi içinize yöneliyorsunuz. Dengenizi bulmaya çalışıyorsunuz ama burada zaten şimdi herkesin inanışı ayrı olabilir ama duaya vesaireye yöneldiğiniz bir dönem de olabilir. Bazılarınız yoga falan da yapıyor olabilir. Zaten burada hem Allah sizin yanınızda hem evren sizin yanınızda. Hani inanış tarzınız neyse. Bütün bunları şey söylüyor. Kartlar size söylüyor. Verdiği nasihat mı diyeyim artık? Enerji mi diyeyim? <laughs> Verdiği şeyler bu kartların. Bir de kelimeleri unutmasam çok güzel olacak. Büyük resmi görün diyor. Şu ana kadar yaşadığınız şeylerin boşuna olmadığını anlayacaksınız. Ve aslında bir şeylerin size göre olmadığını, bir şeylerin sizin iyiliğinize hizmet ettiğini anladığınız bir döneme gireceksiniz. Büyük resmi görün ve kendinize o değişim dönüşüm enerjisine sokup kendinizi yükseğe taşıdığınız o enerjiyi kendinize çekin diyor kartlar size. Çok güzel çıktı enerjiler. Çünkü o zaman istediğiniz şeyleri daha da çekebildiğiniz o pozitif enerjiye evrileceksiniz. Çünkü böyle negatif enerji çalıştırabilirsiniz ve çalıştırdığınız sürece de birazcık 3 tane kart attı ama tam 3 tane kart alalım hadi ya. Şimdi bakın ruh eşiniz hayatınıza giriyor. Ama bakın döngü kartı da çıktı. Yani sürekli aynı şeyleri yaşıyorum dediğiniz bir dönemdesiniz ama bakın kendi dayanıklılığınızın farkına varın ve bir şeylerin zamanı geldi diyor aslında size. Şu ana kadar neden olmadı, işte neden bunları yaşıyorum dediğiniz bir zamandaysanız aslında bir şeylerin zamanla olacağını söylüyor size kartlar. Yani hani şu ana kadar yaşamanız gerekiyordu bunları. Bakın çıkarmanız gereken dersler var. Size gelecek bir teklif var. Buna evet deyin diyor. Kendi değerinizin farkında olarak evet deyin diyor ve içinizdeki çocuğu besleyin diyor kartlar size. Bakalım. Aşk mesajı da alalım. Romantik melek destemizden.
Ama kesinlikle bu dersleri çıkarın ve kendi gücünüzün farkına varın. Zaten o ruh eşiniz, şu an zaten hayatınızda biri varsa ve hani aranız böyle limon ise, bir süredir ayrıysanız bu kişi sizin ruh eşiniz, size tekrardan bir adım atacak. Eğer hayatımda biri yok diyorsanız, çünkü burada bitmemiş senfoni vardı. Hayatında biri olup biraz limoni olanlar için söylüyorum. Yalnız olanlar varsa da yeni biri geliyor size ve bu kişi sizin ruh eşiniz. Bakın ruh eşini aramak kartı çıktı, yani bu kadar olur. Dualarınız, onaylamalarınız sizi bir araya getirmeye yardımcı olur. Şimdi burada bazılarınız dua, onaylama, işte manifest yapıyor olabilir. Bunların tuttuğunu söylüyor kartlar size. Bakın bu kişiyle aranızda çok güzel bir kimya olacak. Ama kırmızı bayraklara dikkat edin, işaretler seni uyarıyor diyor. Yani burada dikkat etmeniz gereken şeyler var, almanız gereken dersler var. Artık kendi değerinizin farkında olarak bir şeylere başlamanız ve devam etmeniz gerekiyor. Bir saniye. Şunu da çekelim. Şimdi yani bakın burada dediğim gibi bazılarınız ilişkisini bir üst seviyeye çıkaracak ama bazılarınız da bir şeylerin size göre olmadığını anlayacaksınız ve bir şeyleri bitirme kararı alacaksınız ve aklınızı yeni fikirlere açık tutacaksınız. Yani bu ne demek? Hayatınıza yeni biri geliyor demek ve bu kişi de sizin ruh eşiniz olacak. Şu ana kadar kendinizi kısıtladığınız her şeyden arındığınız bir dönem geliyor sizin için. Son olarak da şöyle bir Rumi ile bitirelim. Bakalım yalnız olanlar. Oo, iki tane düştü. Ya bu kadar olur. Şimdi yıldız kartı burada da çıktı. Şimdi iki kart attı ama ben bunun arkasına bir tane daha kart alacağım. Şimdi ilk önce bir anlatalım. Bakın yine burada güzel, şanslı bir döneme girdiğinizi söylüyor. Bir şeylerden siz artık sizi mutlu, tatmin etmeyen bir şeylerden uzaklaşıyorsunuz. Daha öncesinde uzaklaşmak zorunda kaldıysanız bununla alakalı size artık bir şans doğuyor. İstediğiniz şeyleri elde edeceğiniz bir dönem geliyor. Ve yani burada sizde karmaşa yaratan her şeyden uzaklaşacaksınız ve aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır diyor. Artık istediğiniz şeyleri elde edeceğiniz bir dönem geliyor ve siz artık hayatınızda sizde karmaşa yaratan hiçbir şeye izin vermediğinizi fark edeceksiniz. Ve burada kırmızı bayraklara da dikkat edin. Yani içinizde çatışma yaratan, etrafınızda çatışma yaratan her şeyden uzaklaşıyorsunuz. Ve şansınız, bahtınız açık. İstediğiniz şeyleri kendinize çekebildiğiniz bir dönemdesiniz. Almanız gereken dersler var. Kendi gücünüzün farkına varın ve ruh eşinizi çağırın diyor kartlar size. Evet, birinci deste bu şekildeydi. Kişisel danışmanlık için Instagram DM'den mesaj atabilirsiniz. Lütfen yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Evet, ikinci deste. Oh.
Şimdi yine ikiye ayrılıyor. Şimdi bazılarınız geçmişe tamamen hayır diyecek. Bazılarınızda da bu kişi değişim dönüşüm yaşayarak gelecek. Şimdi arkadaşlar çok fazla yorulmuşsunuz. Psikolojik olarak çok kötü bir durumdasınız. Yani hani biraz nefes almaya ihtiyacınız var. Burada da kartınız çıktı. Yani kartlar diyor ki size artık o nefes alman gereken dönem geldi. Yaşadığın kötü şeyler, yani kartlarınız çok güzel çıktı. Aldık kabul ettik diyelim. Gerçekten çok güzel. Bu değişim dönüşüm yaşayacaksınız bu halinizle alakalı. Ve ruh eşinizi bulduğunuz bir döneme giriyorsunuz. Şimdi kolektif olduğu için tekrardan söylüyorum, ikiye ayrılıyor. Bazılarınız eski enerjisini, eski ilişkisini onarma enerjisine girecek ve gerçekten bu insanla tekrar güneşin doğacağı ve mutlu olacağınız bir zaman dilimi geliyor. Ama bazılarınız için de tamamen geçmişi kapattığınız bir dönem geliyor. Bazı kararlar verilecek ve hayatınıza balık, yengeç, akrep burçlarından yeni bir kişi dahil olabilir. Ama bu kişiyle gerçekten çok mutlu olacağınız bir dönem geliyor. Gerçekten hayatınızda yeniden güneşin doğduğunu hissedeceksiniz. Böyle adım atamadığınız, ne zamandır kendinizi böyle kapattığınız şeyler varsa artık böyle kestirip atıyorsunuz bir şeyleri. Çok güzel enerjilere kendinizi açıyorsunuz. Allah'ım bu kamera neden bu kadar oynuyor? Kusura bakmayın gerçekten. Yani inanılmaz güzel enerjiler çıktı. Hem kendinizi onaracağınız, hem içinizdeki o çocuğu onaracağınız, kendinizde bir değişim dönüşüm yaratacağınız bir şey geliyor. Şimdi şöyle, bu tamamen yalnız olanlar için. Daha öncesinde kırıldıysanız, üzüldüyseniz, kötü bir ayrılık yaşadıysanız bu geçmişte kalıyor ve sizin tamamen yaralarınızı saracak bir insan geliyor hayatınıza. Ve tamamen duygularıyla gelecek bu insan. Ama şu anda ayrı olduğunuz bir kişi varsa, işte bir türlü barışamadık, bir türlü o teraziyi dengeleyemedik dediğiniz bir insan varsa. Şimdi bu kişi sizin ruh eşiniz. Bu kişi sizinle gerçekten böyle kendini çocuk gibi hissediyor. Masum duygularla seviyor sizi. Bir karar verilecek ve bu insan size duygularıyla gelecek ve kendini hani değiştirip dönüştürecek bu insan. Ve sonrasında gerçekten bir şeylerin çok güzel ilerlediği bir döneme giriyorsunuz. Gerçekten mutlu olacaksınız. Gerçekten istediğiniz şeyler sizin önünüze serilecek. Enerjileriniz çok güzel çıktı. Maşallah maşallah diyelim. Yani başka söylenecek hiçbir şey yok. Tamamen enerjileriniz mükemmel. <laughs> Direkt alıp kabul edin yani.
Bakalım ruh hayvanlarının size vereceği mesaj neymiş? Gelen enerjiler neler? Cömert ruhlu olun. Bu insan size karşı o kadar cömert olacak ki ne istediğinizi, ne elde etmek istediğinizi sürekli düşünüp olumlama yapın. Ve evren size bu şekilde verecek. Oyuncu olun. Birazcık hayattan keyif almaya bakın. Yaşadığınız şeyden dolayı bu psikolojik olarak kendinizi sürekli bastırma eğilimindesiniz. Ama birazcık böyle bir hayattan keyif almaya bakın. Bakın o da doğru, bu da doğru. Birazcık esneyin, birazcık nefes alın. Hayatınızda her şeyi böyle net bir şekilde direkt kestirip atmak zorunda değilsiniz. Bakın küçük şeylerle ilgilenin diyor size. Bu aklınızı kemiren şeylerden birazcık uzaklaşın. Dünyayı düşleyerek var edin. Güzel şeyler düşünün. Pozitif olun. Ve bakın zengin evren hepsini verecek diyor kartlar size. Bu değişim dönüşüm enerjisiyle güneş sizin için yeniden doğuyor ve gerçekten kendinizi mutlu hissedeceğiniz çok güzel bir dönem geliyor sizin için. Yani inanılmaz güzel enerjiler çıktı. Ama birazcık kendinize yüklenmekten vazgeçin. Kendinize yeni küçük hobiler bulabilirsiniz. Kafanızı rahatlatacak. Bu şekilde hani birazcık kendinize odaklandığınız bir dönem gelsin sizin için. Bakalım nasıl biri geliyor. Bakın inanç kartı da çıktı. Evrene inanın diyor. Büyüsüyle sizi etkilemesine izin verin. Bu güzel yolculuğun tadını çıkarın. Bakın tekrar çiçek açacaksınız. Tekrar çok mutlu olacaksınız. Tekrar o onarım enerjisine gireceksiniz. Zengin evrenin üstüne geldi. Şans sizinle. İstediğiniz, beklediğiniz şeyler size geliyor. Şansınız, bahtınız açık. Bakın melek yardımı da burada. Gelişmenizde ve yaşam amacınıza ulaşmanızda size yardımcı olmaya hazır. Yanı başınızda melekleriniz var diyor. Bakın bazılarınız için eskiden gelen bir insanla barışma söz konusu. Ama bazılarınız da yeni bir yola adım atıyor. Ama her iki türlü de şansınız açık. Mutlu olacaksınız. İstediğiniz, beklediğiniz şeyler hem melek yardımı hem inançlarınızla birlikte size geliyor. Bunu çekmeyeceğim. Şimdi bakalım melek destesinden Allah almanız gereken. Şimdi gelecek olan insanla ilgili diyeceksiniz ki tamam bu olabilir. Aradığınız romantik partnerle zaten tanıştınız diyor. Bakın cazibenizin artacağı, o güzel enerjinizin daha da artacağı ve kendinizi daha güzel, daha değerli hissedeceğiniz bir dönem geliyor ve cömert ruhlu olun diyordu. Size kendinden gerçekten düşünmeden verebilecek güzel bir insan denk geliyor. Bakın beklemeye değer diyor. Artık işte neden olmuyor, neden hala daha benim hayatım bu şekilde ilerliyor falan diyorsanız beklemeye değer. Çünkü gelen kişi sizin istediğiniz şekilde bir kişi. Şimdi bakalım.
Şimdi dediğim gibi daha öncesinde gereken adımları size atmadıysa, kendini kapattıysa, işte belki daha kötü şeyler yaşadınız bu geçmişteki kişiyle. Şimdi bazılarınız tamamen bitirirken bazılarınız da değiştirip dönüştürecek. Yani bu insan kesinlikle sizi tamamen kendini böyle size değiştirerek geliyor. Kendini değiştiriyor yani. Sizin istediğiniz şekilde gelecek ama sizin affetmeniz ve öğrenmeniz gereken şeyler var. Şimdi bazılarınız dediğim gibi birbirinizi tanıyordunuz. Bazılarınız için yeni bir kişi geliyor. Yani bu kolektif bir açılım olduğu için her şeyi söylemek zorundayım. Kendi ilişki türünüze göre alın. Daha öncesinde yapılan hatalar, işte duygularını göstermeme olabilir. Bu illa bir insanla aldatma vesaire olmasına gerek yok. Duygularını göstermemiş olabilir. Size yeterince açık oynamamış olabilir. Bütün bunları değiştirip dönüştürüp gelecek bu insan. Ama sizin de birazcık affetmeyi öğrenmeniz gerekiyor. O kötü zor enerjilere sürekli tutunduğunuz sürece geçmişte sıkışıp kalırsınız. Sürekli o da doğru bu da doğru kartı da çıkmıştı. Kendi düşüncelerinizin birazcık dışına çıkın ve oyuncu olun diyor. Hayattan birazcık keyif almaya bakın diyor. Çok güzel bir dönem geliyor sizin için. Ama olumsuz odaklanarak lütfen bunu kendinizi zindan etmeyin. Böyle bu durumu mahvetmeyin. Çünkü melek yardım da çıktı. Enerji olarak kendinizi yükselttiğiniz bir dönemdesiniz. Çekebilecek bir dönemdesiniz bütün şeyleri. Şimdi birinci desteğe 3 tane kart çektim. Çünkü bir kere de 2 kart gelmişti. Aslında burada kart her şeyi anlatıyor. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur. Şimdi bu insanla gerçekten tamamlandığınızı hissedeceksiniz. Tamamen hayatınızda böyle istediğiniz şeylerin bir insanda toplandığını anlayacaksınız. Şimdi ben 2 kart daha çekeceğim. Çünkü şeylik olmasın. Bakın dinarların dokuzlusu kendinizi cazibe kartı çıkmıştı. Seni arayan alıcını ara diyor. Kendinizi çok daha güzel hissedeceğiniz, enerjinizin yükseleceği, etrafınızda böyle sizden hoşlanan insanları gördükçe böyle hoşunuza gidecek, modunuzun yükseleceği bir döneme giriyorsunuz. Kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir. Bu kişi sizi gözlüyor zaten arkadaşlar. Beklediğiniz, istediğiniz o enerji size geliyor. Sadece almaya açık olun. Birazcık almaya açık olursanız affetmek ve öğrenme kartıyla da beraber istediğiniz bütün enerjileri kendinize çekebilecek güçtesiniz. Bunun bilincinde olun diyor kartlar size. İkinci deste de bu şekildeydi. Kişisel danışmanlık için Instagram DM'den bana mesaj atabilirsiniz. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir açılımda görüşmek üzere.